Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 100 yıl yaşam oyununun devam bölümünü çekeceğiz. Arkadaşlar bir önceki bölümde tamı tamına 41 yaşına gelmiştik. En son hapishaneye düşmüştük. Sonra hapishaneden kaçmıştık. Hapishaneden kaçınca bir çöle gittik. O çölde de bizi çadırına misafir ettiler arkadaşlar. Ve sabah uyandığımızda eve gitmeye karar vermiştik. Ve 41 yaşından devam ediyoruz. Bu arada ben hiç evimiz olduğunu hatırlamıyorum. En son sokaktaydık sanki. Bakalım nereye gideceğiz? Başlıyorum bakalım. Oo, uçaktan iniyoruz arkadaşlar. Pardon, uçaktan inmiyormuşuz. Aa, yandaki kıza aşık olduk sanki ha. Yanımızda da bir tane yaramaz bir çocuk var.
Nino Tatata.
Annesi de arkada. Diyor ki koltukları değiştir diyor annesiyle, ya da diyor ki burada kal. Arkadaşlar zaten kadının yanında bir sürü koltuk var yani. Bence burada kalalım. Hem yandaki kızdan da birazcık hoşlandık yani. Burada kalmamızda fayda var bence. Stay here diyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Oha, çocuk bize vurmaya başladı. Çocuktan dayak yedik arkadaşlar. Şaka gibi ya. Arkadaşlar ben çocuğun annesiyle yer değiştireyim. Ufacık bebekten de dayak yemek istemem. Hemen basıyoruz, yer değiştiriyoruz. Aa, yanıma iki tane tombili oturdu arkadaşlar. Sıkıştık burada.
Filigran Melina.
O ses ne diyor? Aa, arkadaşlar iki tane şişko oturduğu için bizi business class'a verdiler. VIP olarak uçtuk. Güzel güzel. 42. bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Yani 42. yaşa geçiyoruz daha doğrusu. Bu arada bayağı yaşlandık ya. Ben 26 yaşındayım arkadaşlar. Resmen 42 yaşına geldik ya oyunda. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım evde ne var. Aa, geldik eve. Aa, bu araba bizim babamızın arabası değil miydi ya? Acaba anne babamızın evine mi geldik?
Boo, ba-ba-da-ba.
Sanırım orası arkadaşlar. Bir saniye. Orada iki tane mezar var. Annemizin babamızın mezarı mı yoksa? Arkadaşlar annemiz babamız öldü galiba. Şaka gibi ya.
Wow!
Koş bakalım kimin mezarıymış. Arkadaşlar adam ağlıyor ya. Ya içeri gir diyor ya run away diyor. Arkadaşlar bence anılarımızı yaşamamız için içeri girmemiz lazım. İçeri girelim bakalım, yüzleşelim anılarımızla. Evet be, ah be, eski anılar, eski anılar. Arkadaşlar ağlıyor yani, tabii ki ağlar, anne babası ölmüş. Polislerin sesleri geldi, polisler geldi arkadaşlar.
Go, go, go!
Arkadaşlar biz en son hapisten kaçmıştık. Bizi bulacakları yer tabii ki anne babamızın evi yani. Oo, mermi geliyor. Arkadaşlar.
Enemy down!
Enemy down diyor. Ne yaptık ya? Sana ne düşmanlık yaptık ya? Alt tarafı dilencilik yaptık ya. Neyse baştan deniyoruz arkadaşlar. Bu sefer run away diyoruz. Erkekliğin onda 9'u kaçmaktır. Kaçıyoruz arkadaşlar. Ses ne be? Araba geldi bir tane. Taksi galiba. Arkadaşlar ağlamaya devam ediyoruz haklı olarak.
Şimdi de sevindi. Ben anlamıyorum bu çocuğu gerçekten. 43 yaşına geldik. 43 yaşında bakalım neler olacak. Arkadaşlar bir motele geldik. Polisler bizi burada bulamaz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bize bir oda. Hop, odamızı da ayarladık. Bu kadar mı? Evet, 43 yaş bu kadarmış arkadaşlar. 44 yaşa geçiyoruz. Arkadaşlar ne bu? Komedyen aranıyor diyor kapıda. Bizden komedyen olur mu? Olur herhalde ya. Bir deneyelim ya. Dilencilikten iyidir bence. Çıktık sahneye, bakalım ne espriler patlatacağız. Ne dediğini inanın anlamıyorum ama en saçma şıkkı işaretleyeceğim. How are you demiş. Arkadaşlar kimse gülmedi. Kafamıza muz attılar ya. Neyse, diğerini işaretleyeceğim şimdi. Para lazım.
Ketero.
Bu sefer güldürmeye başardık da o kadar pek gülmediler yani.
Turunana. Histelimor.
Ama yine de güldüler.
Duga, duga.
Arkadaşlar diyor ki what is the dumbest animal in the jungle? Yani ormandaki en aptal hayvan hangisidir diyor. Bir tanesinde maymun var, diğerinde kutup ayısı var. Arkadaşlar kutup ayısı birazcık saçma bir şık. Onu işaretleyeceğim, bakalım gülecekler mi?
Amy Stone. Remavan.
Güldüler, sıkıntı yok arkadaşlar. Güldürmeyi başardık.
Gentloy Lufaha.
Helal be. Alkış. Ve 44 yaştan 45 yaşa geçiş yapıyoruz. Play diyorum, bakalım ne olacak. Oo. Bu sefer daha kalabalık arkadaşlar.
Kailan.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Naramai.
Arkadaşlar diyor ki benim otelim diyor benden 10 dolar almaya çalışıyor diyor klima için. Bir tanesinde diyor ki ben parayı ödemedim diyor. Diğerinde diyor ki that's not cool. Yani bu pek iyi değil diyor. Aslında bir de serin değil anlamında kullanılıyor. Kesin budur. Komik olan işaretliyorum, bakalım gülecekler mi?
Saimaloi.
Vallahi güldüler arkadaşlar.
Laisana.
Yani İngilizcemiz de var yani biraz arkadaşlar.
Gredina. Tigramidina.
O kadar da kötü değiliz. What do you call a cow? Arkadaşlar diyor ki bacakları olmayan ineğe ne denir? Bacaksız inek diyor bir tanesinde. Diğerinde ground beef diyor. Herhalde bu yemek tarzında bir şey. Orayı işaretliyorum. Kesin gülecekler.
Saimaloi.
Güldüler güldüler. Güzel. Arkadaşlar gerçek bir komedyen olma yolunda ilerliyoruz. 46 yaşına geldik. İşler büyüyecek mi bakalım? Oo, bayağı kalabalık. Herkes birbirine benziyor burada ama.
Shali Munoka.
Vallahi arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Bu sefer rastgele sallayacağım.
Turunana. Rana Pai Pai.
Bakalım gülecekler mi?
Delicata.
Vallahi yalandan bir şeye bastım, güldüler. Güzel.
Kanalo.
Arkadaşlar bu yabancılar gerçekten çok ilginç şeylere gülüyorlar. Pek de komik değildi bence. Neyse biz paramıza bakalım arkadaşlar. 47 yaşına geliyoruz. 47 yaşında bakalım Cem Yılmaz olmayı başarabilecek miyiz? Oo arkadaşlar uçağımız olduğuna göre kesin Cem Yılmaz kadar <laughs> zengin olduk bence. <laughs> Şimdi Bize uçağın içerisinde şey geldi. Hostes geldi arkadaşlar. Diyeceğiz ki ya bize bir tane şişe ver ya da arkadaşlar şişe bize fazla gelebilir. Biz bardak isteyelim en iyisi ya. Fazla içmesin arkadaşlar. Sıkıntı olabilir. Enes Stand Up. Arkadaşlar adımız her yerde. Gayet ünlüyüz. Gayet zenginiz. Uuu, dev gibi bir alan.
Telegram Melina. Woohoo!
Bu sefer bize espri yaptırtmadı. Kendiliğinden halletti. Artık öğrenmiştir yani. O kadar zengin olmuş yani. Bence çok iyi bir komedyen olmuştur diye düşünüyorum. 48 yaşımızda ne olacak?
Laisana. Momarana. Shoilerei.
Arkadaşlar esprileri yine biz yapacakmışız.
Halidoro.
Pardon. Ne diyor? What do you call a... Arkadaşlar üzgün böğürtlene ne denir diyor. Blueberry a grape. Blueberry diyeceğim.
Karapana.
Ne desem gülecekler herhalde. Blueberry dedim, güldüler.
Lufaha. Halidoro. Shalitum.
Arkadaşlar sorudan hiçbir şey anlamadım. İkinci şıkkı işaretliyorum.
Rey. Naramailuna.
Aha kafama bir şeyler. Arkadaşlar kafama bir şeyler atmaya başladılar ya. Alt tarafı bir tane espriyi kötü yaptım ya. Neyse halledeceğiz. Sıkıntı yok.
Lufaha.
Bu sefer üsttekini işaretliyorum.
Agent lawyer.
Hadi bakalım yarılın. Poposunu sallıyor. <laughs> 49 yaşına doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Artık yol ayrımları fazla yok. Başımıza kötü şeyler de gelmedi. Gayet güzel. Oo. Ne oluyor arkadaşlar? Hayranlarımız odamızı basmaya çalışıyor. Ne yapıyorsun be şişko kız, defol git.
Roy Mamonka.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar ben vallahi buna sarılmam. Kimse kusura bakmasın.
Oh, no.
Aha. Hayrandan da dayak yedik arkadaşlar ya. Neyse diğer hayranlarımız başımıza geldi. Ağlıyorlar. Ölmedik inşallah. Güvenlik geldi.
Mamai.
Uzaklaştırıyor hayranlarımı. Şu bizim eski manita değil mi ya? Eski manita ya. Paranın kokusunu alınca hemen geldi. 50 yaşına başlıyoruz. Yine zenginiz. Yine altınları takmışız arkadaşlar. Cool bir şekilde oturuyoruz.
Tuga, Tuga.
Aha birisi bizi tanıdı.
Histelimor.
Sen Enes'sin dedi. Bize lütfen şaka yap
Janet Lawyer.
Dodolika.
diyor. Arkadaşlar diyor ki bir hesap makinesini en hızlı ne çalıştırabilir tarzında bir şey diyor. Ben de ikinci şık işaretledim. Bakalım gülecekler mi?
Nana bye bye.
Güldüler. Sıkıntı yok. Arkadaşlar diyor ki evlilik 3 yüzükle olur diyor. İşte bir tanesi nişan yüzüğü, bir tanesi evlilik yüzüğü, bir tanesi de acı yüzüğü. Ne alaka anlamadım, ona bastım.
Halidoro.
Turunana.
Neyse tamam.
Woohoo!
Rezil olmadan devam ediyoruz. 51 yaşına geldik. Hala 20 yaşında gözüküyoruz. Buradan hiçbir şey anlamadım zaten. 51 yaşındaki adam bu kadar genç gözükür mü ya? Arkadaşlar uçaktayız ve uçağın başına bir şeyler geliyor. Oha uçağın yarısı koptu arkadaşlar. Diyor ki ya atla diyor ya da diyor burada dur diyor. Şimdi burada arkadaşlar paraşütümüz yok. Atlamamız çok mantıklı değil yani. Her türlü öleceğiz zaten. Hiç yoktan oturarak ölelim bence. Şöyle bir oturalım bakalım neler oluyor. Belki suya falan ineriz. Öyle bir şey olmuyormuş arkadaşlar. En iyisi biz atlayalım. Atlıyoruz. Sanırım yumuşak bir şeyin üstüne düşeceğiz. Çünkü ölmek istemiyorum. Aa, Oo, adaya düşüyoruz arkadaşlar. Bu kadar yüksekten düşersek ölürüz.
Woohoo!
Çok mantıksız yani, uçak da patlayınca ölürüz. Yüksekten düşünce de ölürüz. Bakalım ıssız adada neler yapacağız. Bu bizim maymunla geldiğimiz ada değil mi ya? Evet, bu bizim maymunla geldiğimiz ada. Aa, annemiz babamız. Halüsinasyon görüyoruz arkadaşlar. Bunlar gerçek değil. Uyanıyoruz şu anda. Aa, geyik. Oo arkadaşlar, geyiği kovalayabiliriz. Aa, yere düştük. Hindistan ceviziyle alakalı çok iyi şeyler gelmemiş daha önce başımıza. Balık tutacağız. Elimizde de balık tutamayız ya. Gelmişiz 50 küsür yaşına yani. Bu yaştan sonra. Aha. Oo arkadaşlar, yerli halk. Sırtında ok falan var valla. Bunlar birazcık sıkıntılı olabilir. Yardım mı istesek, sussak mı? Bence susalım. Çaktırmayalım burada olduğumuzu. Bizi öldürmesinler. Bence birisi burada bizi bulur ya. Gemi falan geçer. Bir şeyler olur. Olmadı arkadaşlar. Baştan deneyeceğiz. Yardım isteyecekmişiz. Bakalım. Yardım isteyelim.
Naramal.
Oo arkadaşlar, oku çevirdi bize.
Kalitoy.
Neyse, bizim tehlikesiz olduğumuzu anladılar ve evlerine davet ettiler.
Teylikata.
Yeah!
Bize yemek verdiler arkadaşlar. Güzel.
Woohoo!
52 yaşımızda bitti. 53 yaşımıza doğru ilerliyoruz. Ve 53 yaşındayız arkadaşlar. Arkadaşlar bu seri fazla izlenmedi ama ben çok zevk aldım bu seriden. O yüzden sonuna kadar gideceğim. İzleyen arkadaşlar umarım çok zevk alıyordur. Gerçekten güzel yorumlar katıyoruz. Eğlenceli oluyor bence. Buraya kadar izleyenlere özellikle çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Güle güle.